Merhabalar. üç adım A Y T Biyoloji deneme yok. Yanlış girdim. Merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı üç adım A Y T deneme sınavlarının ikinci adım ikinci deneme biyoloji çözümlerini birlikte yapacağız. Eğer size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenebilir, yorum yapabilir ve abone olarak bana destek olabilirsiniz dedikten sonra gelin ilk soruyla başlayalım. Soluk borusunun yapısı ve görevleriyle ilgili hangileri doğrudur diye sormuş bize. Dıştan içe doğru bağ doku, kıkırdak doku ve epitel dokudan oluşur demiş. Dıştaki bağ doku evet, içteki kıkırdak doku hem hiyalin kıkırdaktır. Esnekliği ve basınca karşı birazcık daha dayanıklılığı sağlayacak. Buna doğru diyebiliriz. Kalem gitti ama. Heh, geldi galiba. O yüzden bu doğru bir öncül. İç yüzeyinde mukus salgılayan hücreler bulunur. Evet, bu da doğru olacak. Hatta bu hücreler yanılmıyorsam goblet hücresi miydi? Bir hemen onu kontrol edeyim, size yanlış bilgi aktarmayayım. Yok, doğru hatırlamışım. Evet, goblet hücreleriymiş. Buradaki salgıları sağlayan, hemen onu not alarak alalım. Goblet hücreleri. Evet. C harfi şeklindeki kıkırdak doku sayesinde sürekli açık kalır. Evet, zaten kapansaydı soluk alıp verişi dururdu diyeceğiz. Cevap Edirne seçeneği. Kemik dokunun özellikleriyle ilgili geçenki şeyde de denemede de de ne vardı? Kırmızı süngerimsi kemik doku vardı galiba. Demek ki önemli. Doğrudur demiş. Sıkı kemik osteon adı verilen yapı birimlerinden oluşur. Bakın sıkı kemikten bahsediyor. Sıkı kemik peki osteon ismi verilen şeylerden mi oluşacak? Birazcık düşünelim şöyle. Evet. Ki zaten bu sıkılığı sağlayan da onların birbiri arasındaki gruplaşmaları olacak. İnorganik madde birikiminin artması kemiğe esneklik sağlamaz. Aksine kırılganlık sağlar. Bu yüzden altmış yaştan sonra e, insanların kemikleri çok daha kolay kırılıyor ve kalça kırıkları ölümlü e, sonuçlanabiliyor. Kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri üretilir. Hayır, bu kemik dokunun özelliği değil. Yanılmıyorsam. Çünkü kırmızı kemik iliğinde kan hücrelerinin üretilmesi kemik dokuyu e, irdeleyen bir özellik değil. Bu yüzden hatalı ama bir, bir yandan da doğru. Bir daha okuyalım. Kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri üretilir. Yani doğru. Hani kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri ya da mesela uzun kemik deseydi sarı kemik iliği de vardı. O zaman kemik doku olarak bunu da alabiliriz. Kemiklerin dış yüzeyini saran zara periost denir ve bu periost zarı onarım ve enine büyümeye yardımcı olur. Denizli cevap.
Hipotalamus, hipofiz bezinin ve iç organların çalışmasını denetleyerek homeostasinin devamını sağlayan, sağlayan merkezdir demiş. Devamını okumaya gerek yok. İnelim altı. Demiş ki hipotalamusun kontrolünde gerçekleşmez. Hipotalamustan bağımsız olanı arıyoruz. Biz dikkat edeceğiz. Kan kalsiyum düzeyinin normal değerde tutulması. Bu bir dursun. Hücrelerde mitokondri aktivitelerinin hızlanması metabolizma ile alakalı T S H olabilir ya da S T H olabilir büyüme hücreleriyle birlikte. Adrenal bezlerden steroid yapılı hormonların sentezlenmesi, bu da hipofizle alakalı. Bunların kontrolü de yanılmıyorsam A C T H'laydı. Deride bulunan melanosit hücrelerinden pigment üretimi, bu da M S H, melin, e, melanin stimüle hormon. Erkeklerde testislerde sperm hücrelerinin üretilmesi de ne olacak? Buradaki e, F S H ile birlikte olacak. Fakat kanda kalsiyum düzeyinin e, normal değerde tutulması buradaki hem parathormon hem kalsitonin ile olacak ve buradaki parathormon paratiroid bezinden salgılanacak. Yani hipotalamus kontrolünden bağımsız olacak diyebiliriz. Cevap A, zor, güzel bir soru. İnsan vücudunda hangileri otonom sinir sistemi denetiminde gerçekleşir? Otonom nedir? Bakın, bağımsızdır. Bizden uyarı almaz. İskelet kaslarının hareketi. İskelet kası diyorsa bu benim kendimce kontrol edebildiğim bir sistemdir. Hatalı. Bağırsak hareketlerinin düzenlenmesi veya bunu bize peristaltik hareket olarak da sınıflandırabilirdi. Kalp atışının düzenlenmesi gerek asetilkolin gerek buradaki adrenalin gibi hormonlarla birlikte düzenlenmesi de otonom sinir sisteminin görevidir. Tripsinojen su polipeptit, yağ su safra, pepsinojen su protein verilmiş. Kimyasal sindirimin gerçekleşmesi için hangileri eklenmelidir? Tripsinojen su ve polipeptit gördüm. O zaman buna ne diyebilirim? Buradaki bir polipeptit e, sindiriminin olmasını istiyorum. O zaman ne koyabilirim ben bu kaba? Bakarsak su var, polipeptit var. E, hidroklorik asit değil, bu mide için gerekli. Enterokinaz gibi geliyor. Buradaki aktifliği sağlayabilmesi için bir dursun ama yine devam edelim. Yağ, su ve safra var. Bakın safra yağı neye çevrilecek? Ee, yağ damlacıkları. Ardından buna ne gelecek? Lipaz gelecek ve buradaki sindirimi sağlayacak. O zaman bu lipaz, cevap Ceyhan. Pepsinojen su protein, işte buraya da hidroklorik asit gelecek. Cevap Ceyhan olacak. Şeyi bir daha hatırlatayım isterseniz size. Enterokinazı birazcık açalım şöyle. Köşesine not alalım. Bu ne olacak biliyor musunuz? Duodenum kısmında Tripsinojeni tripsine aktif hale getirecek. Bu yüzden önemli. Yani bu yüzden cevap Ceyhan. Umarım aktarabilmişimdir. Geçtik otuz üçe. Mutalisle ilgili hangisi gevşek mutalise örnektir? Gevşek ve sıkı mutalis var. Gevşek mutaliste ayrılık acısı yok. Yani ayrıldığında herhangi bir şey hissetmeyecekler. Fakat sıkı mutaliste ayrılınca ikisinin de ciddi zararlar göreceğini söyleyeceğiz. Bir antilop türü olan impaların e, üzerindeki kuşların impala üzerindeki parazitleri yiyerek yok etmesi. Şimdi buradaki paraziti yok ediyor. Buradaki mutalis sistem ayrılırsa hem o besin bulamayacak hem buradaki e, parazit bitki ne yapacak? Bitki diyorum. Parazit canlı e, buna zarar vermeye devam edecek mi? Onu düşünmemiz gerekiyor. O yüzden bu bir dursun. Liken birlikteliğinde yer alan, evet bakın burada besin sağlaması var ve liken birliği bozulunca buradaki e, şey mantar zarar görecek. O yüzden bu sıkı mutalistir. İnsan bağırsağındaki B K vitaminleri sağlık için gereklidir ve sıkı mütalistir. Anemon ve palyaço balığının birbirlerini düşmandan koruması herhangi bir görevini yapmadığında öleceği için, zarar göreceği için sıkı mutalistir. Baklagil kökünde yaşayan ribozyum cinsi bakteriler de azotu bitkiye bağladığı için ne olacak? Sıkı mütalis olacak. Fakat buradaki impala üzerindeki parazitlerin yiyerek yok edilmesi ne olacak? Ee, gevşek mutalisi örnek olacak. Ayrıldıklarında kuş kendine başka bir şey bulacak. E, canlı konaklayacak. Bu impala üzerindeki parazitlerde impala kendini temizleyebilir ya da başka bir canlı gelip yiyebilir. Ama herhangi bir zarar olmayacak diyebiliriz. Cevap Adana ama şey bir soru. Sıkıntılı birazcık. Miyop göz kusurunun oluşumunda miyop deyince aklımıza ne geliyordu? Hemen uzağı görememe. Aynı zamanda kalın kenarlı mercek ve retinanın önünde. Bakalım şıklara. Göz merceğinin normalden şişkin olması. Göz merceği normalden şişkin olursa ne olur? Kırıcılıkta, kırıcılığın artmasını söyleriz değil mi? otuz dördüncü soru için. Kırıcılık artarsa ne olacak? Bu sefer mercekten daha öne düşecek. Yani şöyle bir yere düşecek normalde buraya düşmesi gerekirse. O yüzden bu olabilir. Göz kaslarının uyumlu kasılmaması bu şaşılıktır.
Göz yuvarlağının önden arkaya doğru çapının uzun olması da yine kırıcılığı değiştireceği için buna neden olur. Göz merceğinin saydamlığını yitirmesi, bu da farklı bir hastalıktır. İlerisi küreselliğini de yitirmesi ve astigmata doğru gidecek. Bir üç doğru cevabımız olacak. Hemen otuz yediyi yapıp öyle yukarıya gidelim. Organik moleküllerin en yoğun geri emildiği nefron bölgesi hangisidir? Organik molekül diyor. Deyince aklımıza direkt ne gelecek? Glikozlar gelecek ve glikozun tamamına yakınının sağlıklı bireyde ise tamamının emildiği yer neresidir? Söyleyin. Bekliyorum. Proksimal tüp. Aynen öyle. Bowman kapsülü normal süzüntü geçecek. Glomerulus'tan kalan bir sıkıntı yok. Distal tüp burada salgılanma olayları olabilecek. İlk başta pasif sonra aktif taşımayla. Henle kulbunda inen kısmında su, çıkan kısmında mineral emilimi, toplama kanalında da artık idrarın en yakın hali olacak. Yani cevap Adana. Şunu unutmayın. Kreatin geri emilmez. Bu da önemli. Modern biyoteknolojik uygulamalardan biri olan gen aktarımıyla canlılara yeni özellikler kazandırılabilmektedir. Gen aktarımıyla ilgili hangisi doğrudur demiş. Tür içi çeşitliliğe neden olur. Şimdi dikkat edeceğiz. Gen aktarımı, şimdi şöyle diyebilirsiniz belki. Herhangi bir e, etki olmadığı için tür içi çeşitliliğe neden olmaz. Ama olur. Neden? Çünkü siz bu geni değiştirdiğinizde ileriki canlıya kalıtsal olarak bu gen aktarılacak. Yani ilki yapay, sonrası ise artık doğal olarak aktarım olacak. Yalnızca aynı tür canlılar arasında gerçekleştirilir. Hayır, gerçekleşmez. Mesela e, güçlü atın genini ineğe verebiliyorlar ki hem güçlü olsun hem süt üretimi çok olsun. E, veya farklı tür inekler arasında yapabilirler. Farklı tür atlar arasında yapabilirler. Kırma gibi. Bu yüzden bu yanlış. Daha verimli canlıların elde edilmesine olanak sağlar. Verimli canlı diyor. Bakalım. Hayır. Yani şimdi bana çok ve- daha verimli olabilir gibi geliyor. Ama bir işkilenmedim değil. Bir bakayım cevap anahtarına ne demiş? Aynen Ceyhan demiş. Yani bu da doğru olacak. Cevap Ceyhan. Verim de şu şekilde artacak. Bakın. Daha iri bir alabalık. İri alabalık. Bu ne demek biliyor musunuz? Eskiden sizin iki alabalıkta ettiğiniz parayı artık bir alabalıkta elde edebiliyorsunuz demek. O yüzden verimliliği de artırır. Bitkilerde gerçekleşen fotosentezle ilgili hangisi doğrudur? Karbon kaynağı karbondioksittir. Karbon kaynağı demiş. Doğru. Açığa çıkan oksijenin kaynağı sudur. Evet. Veyahut diğer bakterilerde H iki S olabilir. Gerekli enerjinin kaynağı organik monomerlerdir. Gerekli enerjinin kaynağı. Hayır. Nedir gerekli enerjinin kaynağı? Güneştir.
E, enerjidir. Bu yüzden Denizli olacak otuz altıncı soru. Kalem gitti. Heh, geldi. Trigliseritlerin fosfolipid, kolesterol ve protein kaplanmasıyla suda çözünebilir kürecikler oluşmasına şilomikron ismi verilir. Tamam, bunu biliyoruz ve nerede taşınacak bu? Lenf dolaşımında taşınacak. Hangilerinden geçmez demiş. Buna dikkat edeceğiz. Yani bize şunu soruyor. E, aşağıdaki damarların hangisinin lenf ağlarıyla bağlılığı yoktur diye soruyor. Ona göre inceleyelim. Şimdi otuz sekiz. Cevap direkt Adana. Ama neden? Söylemeyeceğim. Vazgeçtim. Sol köprücük altı toplar damarı buradan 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 geçecek. Cevabımız Adana. Deyip geçiyorum değil mi? Şaka. <clears throat> Yapmam öyle şeyler. Şimdi birazcık ufak size iğrenç bir çizim olacak ama şu kısım bizim ince bağırsağımız. Ardından buradan karaciğere bir bağlantı var. Değil mi? Sonra karaciğerden e, karaciğer atar, karaciğer toplar damarları var. A, buradaki karaciğer toplar damarı da alt ana toplar damara bağlanacak. Bizim dediğimiz şilomikron buradan lenf dolaşımına katılır. Lenf dolaşımına göğüs kanalından, e, peke sarnıcından geçer. Sonra üst ana toplar damar köprücük damarından geçer ve kalbe girer. Ama hiçbir kısımda alt ana toplar damara uğramaz. Çünkü alt ana toplar damara uğraması için buradaki e, karaciğer üstü yolu denemesi lazım. Kapı toplar damarını ya da kapı toplar damarının ismi de portal vendir. Diğer ismi, bu da aklınızda bulunsun. Umarım aktarabilmişimdir. Embriyonik gelişimde oluşum sırası hangisinde doğru olarak verilmiştir? Buna dikkat edeceğiz. Şimdi e, sıralamamız neydi? İlk olarak segmentasyon olacak. Ardından gastrula ya da gastrasyon evreleri, evreleri, sonra da organogenez gerçekleşecek diyeceğiz. O zaman buna göre uygun bir sınıflandırma yapmaya çalışalım. Şimdi ilk olarak blastomerler olacak. İkili ve üçlü blastomerler bölünecek değil mi? Ya da şöyle yazalım mı direkt? Birincide blastomer, ikili, üçlü olacak. Ardından bu blastomerler birleşerek ne yapacak? Morulla ya da diğer ismiyle dut evresine evrilecek. Morulla'dan sonra ne olacak peki? Daha devam ediyor büyümeye. Ee, ardından blastasöl ismini alacak. Bakın dikkat edin. Blastasöl.
Sonra ne olacak peki? Birazcık daha büyümeye devam edecek. Bu sefer de üç embriyonik tabaka oluşacak. üç embriyonik tabakayı ben size nasıl anlatabilirim? Anlatamam. Resim gösterebilirim sadece. Embriyonik tabaka. Şöyle. Bu endoderm, mezoderm ve ektoderm durumları var ya. O kısımdan bahsediyorum. Hemen şöyle çok güzel bir görsel buldum. Onun üzerinden inceleyelim. Bakın. Cidden güzel bir resim. Gördünüz mü? Bakın. Gastrülasyon evrelerinde birlikte burada ektoderm, endoderm, mezoderm oluşuyor. Ardından üçte bir, içte bir çöküntü oluşur. Buradaki çöküntü ardından yavaş yavaş ne olur? Organlara birlikte giderek organları, dokuları, mideyi gibi uzuvları oluşturur diyeceğiz. Yani uç embriyonik tabakadan sonra da artık yavaş yavaş organ oluşumuna gidilir. Cevap Bursa seçeneğinde gelecek diyebiliriz. Şimdi bu D N A parçasının onarılması ve ardından iki kere eşlenmesi sürecinde kullanılacak sitozin bazı sayısı. Şimdi ilk bir onaralım. D N A değil mi? Evet. Karşısına ne, gele- ne gelecek? Timin. Timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin, guanin ve sitozin. Güzel. O zaman ne diyeceğim ben buna? Bir tane sitozin kullandım. Şimdi bir de iki kere eşlensin diyor bu. İki kere eşlendiğinde ne olacak? Bakın. Şöyle diyebiliriz. Bir zincirde ne olacak? Üç tane olacak. Evet. Sonra diğerinde de üç olacak. Onda da üç olacak. Çizelim ama. Şimdi zincirler bir ayrışsın şöyle. A, T, G, G, G. Sonra da bura ayrışsın. T, A, C, C, C. Hemen çoğaltalım. Timin, adenin, sitozin, sitozin, sitozin. Burada da guanin, guanin, guanin geldi. Değil mi? Ve bir tane daha e, adenin karşısına timin, bunun karşısına da adenin geldi. Şu an ne kadar kullandım ben? Bir üç tane daha kullandım sitozinden. Ardından bunlar bir kere daha bölünsün diyor. Anam babam. Tamam. O zaman bu zincirleri kalıp olarak alabilirim. A, T, G, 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 T, A, C, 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 A, T, G, G, G ve son olarak T, A, C, C, C. Şimdi direkt sitozinlere odaklanacağım. Bakın bunun karşısına sitozin, buna sitozin, buna sitozin gelecek. Aynı şekilde buna sitozin, buna sitozin ve buna sitozin gelecek. Yani toplamda dört yeni zincir oluşacak son durumda ve üç burada, üç burada sitozin kullanılacak. O zaman üç, bir tane daha üç toplarsak ne olacak? on tane sitozin kullanılmış olacak. Bir şey değil mi? Güzel bir soru. Hani çıksa çıkabilir mi? Çıkar. Tatlı da olur. Birazcık sayısal işlem ama güzelmiş. Beğendim. Bence ikinci adım denemeleri birinci adımdan çok çok daha kaliteli, güzel sorular sorulmuş. Mesela şöyle bir irdeleme yapalım. Şu soru bayağı güzeldi. Ee, şu soru cidden iyiydi. Buradaki bilgiyi istemesi bayağı önemli. Bunu hani beğendim. Bu güzel. Bu kolay. Göz kusurları ile ilgili bir soru bekliyorum. Bu çıkabilir. Bu kolaydı. Şimdi bu da artık okuduğunu anlama. Şu birazcık güzeldi ama hani çok da şey değil. Başka bu soru cidden iyiydi. Sert bir soruydu. Buradaki entero, entero konuşamadım. Enterokinazı bilmek önemliydi. Bu normal, bu normal. Evet, kalanlar da normal zaten. Böylelikle değerlendirmesini de yapmış olduk. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.